Ben önce sizi tanıyabilir miyiz? Öncelikle bize sizden bahseder misiniz?
Yani yaklaşık 5 yıl önce falan bu e-ticaret serüvenimize başladık biz de. Yani Alibaba Çin var biliyorsunuz. Oradaki üreticilerden ürün alıp kendi markamızı Amazon'da oluşturarak satış yaptık. Daha sonra bu süreci iyi öğrendikten sonra Türkiye'deki üreticilerle çalışmaya başladık. Türkiye'den ürün ürettirip Amazon'da satarak süreci ilerlettik. Daha sonra hani burada işi öğrendikçe bu konuyla alakalı eğitimler, danışmanlıklar yapmaya başladık. Bayağı bir şu an hani 250 binden fazla öğrenciye ulaştık aslında. Bu eğitim tarafı bayağı güçlendi. Biz zaten hani şu an oradan sonra biz kendi markamızı oluşturma sürecimizi yapıyorduk. O konuyla alakalı yakın zamanda oluşturduğumuz bir markayı sattık başka bir şirkete. Bunun gibi markalar oluşturup daha büyük şirketlere satıyoruz. Bir yandan da marka olan işte Nike, Adidas gibi ya da işte Neutrogena gibi markaların ürünlerini de alıp satarak e-ticaret yapıyoruz. Amazon ve Etsy tarafında yoğunlukla işler yapıyoruz. Bir yandan da bu işlerin bizim en büyük hani fark yapmaya çalıştığımız nokta yazılım tarafı. Özellikle hani ticarette, e-ticarette problem gördüğümüz alanları çözmeye çalışıyoruz. Teknoloji çözümler üretmeye çalışıyoruz. Burada bizim en büyük yaşadığımız sorun ürün bulma, ürün araştırma, ürün analizi yapma. E-ticarette doğru ürünü bulduktan sonra gerisi biraz daha iyi ilerleyebiliyor. Dolayısıyla Amazon, Etsy gibi platformlarda böyle 300-400 milyondan fazla ürün var. O yüzden böyle fark yaratabileceğiniz, fırsat olan ürünler bulmak çok zor. O yüzden biz bir yazılım geliştirdik. İşte Amazon platformunu sürekli dolanıyoruz ve fırsat olan ürünleri kullanıcılarımızın, e-ticaret satıcılarının karşılarına çıkarıyoruz. Analiz etmelerine ihtiyaç duydukları bütün verileri alıp anlamlı hale getirip e-ticaret satıcılarına sunduğumuz bir analiz aracı yazılımı geliştirdik. EMPARAZON yazılımı. Şu an Rexven'de de aslında bir topluluk oluşturduk. E-ticaret satıcılarıyla Türkiye'deki üreticiler, toptancıları ve bu alanda hizmet sağlayan işte kargo, lojistik, ara depo, vergi, muhasebe gibi hizmet sağlayıcı şirketleri birleştirdik.
Evet.
Burada bir platform, bir ekosistem oluşturduk. Burada biz onlara hem eğitimlerimizin hepsini veriyoruz, işi öğretiyoruz aslında e-ticaret girişimcilerine. Bir yandan da network sağlamaya çalışıyoruz. Üreticilerle tanıştırıyoruz, hizmet sağlayıcılarla tanıştırıyoruz.
Hı.
Özellikle en büyük çözmeye çalıştığımız problem burada güven sorunu. Çünkü Türkiye'de çok fazla bu anlamda hani bu işi yapmadan anlatan veya işte yanlış yönlendiren çok fazla insan oldu. Hem hizmet sağlayıcı tarafında da çok büyük sıkıntı var. İşte şirket kurma, kargo, lojistik her birinde problemler yaşanabiliyor. O yüzden biz seçtiğimiz, gerçekten sektörde denediğimiz, kaliteli gördüğümüz hizmet sağlayıcı şirketleri platformumuza dahil ediyoruz ki yani örneğin yeni başlayan bir ticaret girişimcisi bu konuda zorlanabiliyor. İşte ben kargo şirketimi nasıl bulacağım, nasıl güveneceğim dediğinde biz 3-4 tanesini yönlendiriyoruz. İşte Amerika'da şirket kurmak istiyorum dediğinde 3-4 tane bu anlamdaki şirketi aldık, onlara yönlendiriyoruz. İşte ara depo falan bu konuların hepsini çözecek şekilde bir yol haritası sunabiliyoruz. Onlar için de biz bir artık büyük bir topluluk olduğu için Bu hizmet sağlayıcılardan özel indirim alabiliyoruz. Normalde e-ticarete başladığınızda yani hacminiz büyük olmadığı için çok fazla indirimler alamıyorsunuz. Yani biraz böyle başlangıç itibariyle zor bir iş oluyor. Şimdi biz bir topluluk olduğumuz için bizim vasıtamızla Amerika'da şirket kurmak için gittiğinizde bize özel indirim yapıyorlar. Kargo şirketi gibi diğer alanlarda da yine aynı şekilde almaya çalıştık. Bunun gibi aslında şu an Rexven'de de böyle bir community, bir topluluk oluşturmaya çalıştık. Yani olabildiğince e-ticaret satıcılarının problemlerine çözüm üretmeye çalışan bir şirketiz diyebilirim.
Aslında sektörde çok büyük anlamda hizmet ediyorsunuz. Ben bu anlamda da ününüzü biliyorum. Hem eğitimler vererek hem de böyle bir topluluğu bir araya getirerek aslında ekosisteme ciddi anlamda katkıda bulunuyorsunuz. Hani bu şu anda Türkiye için çok anlamlı, bu kadar ihracatın ihtiyaç duyulduğu bir ortamda. Gerçekten tebrik ediyorum. Ben bu işin ne kadar zor olduğunu biliyorum. İnsanların ne kadar zorlandığını. Ben de girişimci olmaya çalışıyorum. 1,5 seneden beri sürekli okuyorum, araştırıyorum. Hani her şeyle gerçekten kurguyu iyi kurgulamak gerekiyor. O anlamda bu Rexven'in çok iyi ilerleyeceğine inanıyorum. Ben biraz platformu inceledim. O anlamda çok başarılı. Tebrik ederim. Amazon yolculuğunuzla ilgili biraz bahseder misiniz? Malum hani dünyada ve Türkiye'de e-ticaret sektöründeki güncel trendler Amazon örneğinden yola çıkaraktan.
Yani biz neden Amazon'a satış yapmaya başladık? Oradan bahsedeyim.
Hı hı.
Çünkü dünyada hani kendi sitenizde de satış yapabilirsiniz sonuçta. Bir web sitesi açıp orada kendi sitenizde de satış yapabilirsiniz ama bu biraz yani kendi bulunduğunuz ilçede dükkan açmak gibi. Amazon'da satış yapmak da büyük bir AVM'de dükkan açmak gibi oluyor. Zaten muhteşem bir trafik var. Yani dünyanın en büyük AVM'si Amazon ve 22 ülkede Amazon platformunda satışa başlayabiliyorsunuz. Amazon'un da sadece mesela Amerika'daki aylık trafiği 2,5 milyar. Yani bu olağanüstü bir trafik. Böyle ulaşabileceğimiz bir trafik değil bizim. Ama Amazon'da bir hesap açtığımızda, bir mağaza açtığımızda bütün bu ülkelerin hepsine ulaşabiliyoruz. Amerika başta olmak üzere Avrupa, işte Orta Doğu'da, Uzak Doğu'da birçok ülkede satışa başlayabiliyoruz. Yani Amazon'un en büyük farkı bence dünyanın en büyük pazar yeri olması. Buraya ürünlerimizi koyduğumuzda zaten trafikle alakalı çok ciddi bir sıkıntı çekmiyoruz. Esas bizim sıkıntı çektiğimiz işte bu rekabet, çok fazla satıcı olması, fırsat olan ürünler bulmak. Yoksa gerçekten insanlar orada ürün almak için dolular. Çok fazla insan bulunuyor. Amazon'un en büyük farkı bir yandan da şu, FBA diye bir sistem kurdular. Bu çok önemli bir sistem. Biz ürünleri mesela toplu olarak Amazon deposuna gönderiyoruz. Ürünler satıldıkça müşterisine tek tek kendi götürüyor Amazon. Kargo, lojistik, işte o aradaki bizim için operasyon olan ve problemli olan süreçleri kendi yürütüyor. Biz burada Trendyol'da satış yaptığımız dönemde her gün tek tek satış oldukça kendimiz kargoluyoruz. İşte kargo şirketi götürmüyor, müşteri bizi arıyor. İşte iadeler olduğu zaman biz uğraşıyoruz falan. Operasyonel işlerle çok fazla uğraşıyorsunuz ama Amazon bunu kendisi çözmüş. Biz orada satışa çok fazla odaklanabiliyoruz. Yani Amazon'un bence en büyük fark yarattığı iki nokta bu. Çok büyük bir trafiği var. Bir de işte bu şekilde FBA sistemi sayesinde operasyon işlerle bizi çok fazla uğraştırmıyor. Ben mesela bulunduğum yerden, yani Ankara'dayım ben mesela.
Alibaba'dan ürün alıp Amazon'da satış yapabildim. Yani hiç olaya hani dahil olmadan, yani fiziki olarak dahil olmadan bunu yapabildim.
Hı hı hı.
Bunu Amazon sağlıyor. İhracat yapmayı da çok aslında kolaylaştırabiliyor. Şu an mesela Konya'da bir üreticimiz var. Ürünleri hazırlıyor. Ürünler hazır olduğu zaman barkodlarını gönderiyoruz. O yapıştırıyor. Sonra kargo şirketini söylüyoruz. Onlar ürünleri alıyor. Amazon deposuna kadar götürüyorlar. Satış geldikçe Amazon onu müşterilerine tek tek gönderiyor. Yani biz burada bu operasyonu bulunduğumuz yerde mesela Ankara'dan yönetebiliyoruz. Bence bu Amazon'un gerçekten büyük bir fırsat olarak dünyaya sunduğu bir şey.
Anladım. Zaten hani bakıldığında Amazon en iyi bilinen marka, dünyanın en çok birinci sırada, işte gerçi ikinci sırada bu son işte Jeff Bezos dünyanın en zengin. Hani gerçekten dünyaya bir iş modeli sundu diye düşünüyorum. Ve bu anlamda e-ticaret dünyadaki ticaretin tekrar yapılanmasına çok önemli. Tabii Jack Ma'yı da atlamamak lazım hani Alibaba.com'la ama hani çok ciddi anlamda iki platformun, özellikle Amazon'un ayrıştığı nokta, bahsettiğiniz noktayla alakalı çok ciddi anlamda katkısı. Siz bu anlamda dünyadaki e-ticaret sektörünün gelişimini nasıl değerlendiriyorsunuz? Ve Türkiye'yi soracağım sonrasında ve hani birlikte düşünebilirsiniz ikisini.
Yani e-ticaret gerçekten hani bu istatistikte falan çok fazla istatistik var aslında. Hani hacminin büyüdüğünü herkes görüyor. Bu hani pandemi dönemi bunu bayağı hızlandırdı. Normalde yine artacaktı ama pandemide işler kilitlenince, fiziksel mağazalar çok kapanınca o zaman işte e-ticaretin önemi çok fazla ortaya çıkmaya başladı. Çünkü fiziksel mağazası olan birçok insan dükkanını açamadılar. Dolayısıyla dükkanı açamadığı için satışları bir anda düştü. Herkes e-ticarete girmeye başladı. Alıcılar da e-ticaretten ürün alıp satmaya, ürün almaya başladılar. Dolayısıyla hani bu pandemi süreci bence bu olayı çok etkiledi. Türkiye'de de aynı şekilde Trendyol var mesela. Hani Amazon'dan, yani Türkiye'nin Amazon'da Trendyol diyebiliriz burada.
Evet, evet.
Hani o da çok etkili. Yani hacmini, aylık aranma hacmini 200 milyon ziyaretçi sayısına kadar ulaştırdı. Dünyada da aynı trend gerçekleşti. Dolayısıyla hani bu olaylar, son dönemdeki yaşanan olaylar bu hızı çok arttırdı. Normalde artacağı seviye belli bir seviyede ilerlerken Covid dolayısıyla çok daha hızlı artmaya başladı. İnsanlar da alıştıkça hani bu internetten alışverişe bu olaylara biraz daha hani geriye dönmediler tekrar. Yine alışverişlerine devam ediyorlar. Yani düşük hacimde bir düşme gerçekleşti. Tabii ki insanlar fiziki olarak da ürünleri görmek istiyor. Problem yok. O da büyüyecek, bir problem olmayacak bir alan. Yine büyür ama e-ticaretin hacmi diğer tarafın hacmini yakalamaya çalışıyor. İnsanlar şunu görüyor yani hani ürünleri fizik olarak baksa bile genelde internette daha ucuz oluyor mesela. Hani çok fazla uğraşmıyor ya da mesela fizik olarak bir mağazaya gittiğinizde genelde böyle sevdiğiniz bir ürünün boyutu olmayabiliyor. İşte başka mağazaya git diyor veya başka bir şeyler söylüyor.
Ama internette bu stok sorunu çok olmadığı için zaten her yerden ürünlerin her şeyi tam olarak bütün ürünler bulunduğu için çeşit çok daha fazla ve tabii ki çok daha hızlı büyüyor. Yani benim gözlemim gerçekten çok hızlı artıyor. Yani biz bunu aranma hacimlerinden, işte platformların trafiklerinden ve bir yandan da satıcı sayısından çok iyi anlıyoruz. Mesela geçen yıl Amazon'a yeni 1 milyon satıcı eklendi. Yani düşünün 1 milyon yeni satıcı eklendi ve Amazon'un şu an satıcı sayısı 10 milyonu falan buldu neredeyse. 10 milyon satıcı var ve bu yine böyle eksponansiyel artıyor. Yani hani üstsel olarak artıyor. Buradan da görüyoruz yani satıcı niye artar? Çünkü çok fazla trafik var. Etsy'de yine 6 milyon satıcıya ulaşmış. Yani insanlar orada satışları gördükçe satıcı sayısı da burada artmaya başladı. Bu şekilde.
Pandemi sonrası Amazon güncel trendlerle ilgili konuşmak istiyorum şimdi. Hani günümüze doğru gelmeye çalıştığımızda. Hani Amazon bir yandan işte işten çıkarımlarını yayınladı. İşte Alibaba Türkiye'de yeni bir yatırım arayışı, yani durumu söz konusu. Bir de teknoloji güncel trendlerinden de ve Türkiye'nin bu arada tabii Çin'in <laughs> güncel trendlerine yetişiyor olmak ne kadar ne derece şey, hani o anlamda çok şey eklediklerini, ekleyerek gittiklerini biliyoruz ama biraz bunlardan bahsedebilir misiniz?
Yani burada hani insan çıkarma süreci biraz şeyle alakalı bence. Hani Türkiye'de ve dünyada global bir böyle bir recession dönemi var. Biraz böyle bir durgunluk dönemi var.
Evet.
O yüzden hani Facebook da çıkardı. İşte birçok şirket, büyük teknoloji şirketleri 10 bin, 18 bin insan çıkarıyor.
Evet.
Yani Amazon'un çalışan sayısı 1,5 milyon falan zaten. Hani aslında 18 bin kişi çok az onlar için.
Evet.
Böyle güncel olaylardan dolayı biraz da normal durgunluk olayı gerçekleşti yani dünyada.
Hı hı.
Bundan dolayı o çıkarmaların gerçekleştiğini düşünüyorum. Hani uzun planda baktığımızda yani çok büyük bir değişiklik olacağını zannetmiyorum ama hani teknoloji olarak zaten hani herkes biraz daha bu yıl hani bir böyle Metaverse gibi bir olaylar ortaya çıktı. Böyle biraz hype bence. Yani çok balon gibi şişirildi biraz. Şu anda da aslında esas işin biraz daha yapay zeka tarafının olması gerektiği ortaya çıkıyor.
Ağırlık. Hı hı.
Hani yeni ChatGPT yazılımı ortaya çıktı.
Evet.
OpenAI'nin ortaya çıkardı. Bayağı bir çağ atlamış bir şekilde bence. Hani biz işte bu doğal dil işleme konularına falan bayağı çalıştık.
Bunun e-ticarete katkısı nasıl olacak Mehmet Bey? Yani biraz ben inceledim ama tabii çok böyle <laughs> şey inceleme şansım olmadı ama formül bile çözebildiğini, üretebildiğini falan söylüyorlar.
Yani evet. Yani şimdi orada şöyle bir şey geliştirmişler. Hani gerçekten birçok veriyi inceleyip anlamlı sizinle konuşabiliyor, görüşebiliyor yani orada yazılım. Mesela biz Amazon'la alakalı işte başlık, açıklama, hani bir ürünümüzle alakalı bir içerik yazdırmak istediğimizde gerçekten bir insan kadar iyi yazdığını gördük mesela. Böyle katkıları var, bunu görüyoruz. Hani ürün araştırma, ürün bulma, yani size fikir verme konusunda destekleri ben gördüm, denedim de ama en çok şu an kullandığımız o satıcı tarafında content üretme.
O süper. Ha ha.
Yani biz işte 20 tane ürünümüz olsa bu ürünlerle alakalı başlık, açıklamalar, kelime araştırması yapıp anlamlı açıklamalar yazmaya çalışıyoruz. Bu bizim için bayağı bir vakit alıyor normalde. Ama ChatGPT'ye sorduğum zaman Ya böyle bir dakika içinde bir tane ürünle alakalı bütün açıklamaları yaptı mesela. Yani bu bizim için çok hızlıca içerik üretmeyle alakalı güzel bir geliştirme ki şu an hani bayağı hani 150 milyarlık bir veriyi işlediklerini, parametre işlediklerini söylüyorlar.
Hı hı.
Şu an 100 trilyon bir veri işleyeceklerini söylüyorlar. Yani yeni versiyonu çıktığında bayağı normal bence hani insanlardan daha güzel şeyler ortaya çıkaracağını biz bunu görüyoruz. Dolayısıyla hani arkasında yapay zeka olmayan yazılımların çok böyle başarılı olamayacağını görüyoruz belli ölçüde.
5 kere.
Bir de hani bu OpenAI gibi yazılımlar, işte ChatGPT gibi yazılımlar şunu yapmaya başlıyorlar. Yani aslında bizim mesela biz kendimiz böyle bir yazılım geliştirmek için çok ciddi bir yatırım yapmamız lazım. Ama onlar bu yatırımı yapmışlar. Yani bildiğim kadarıyla Elon Musk işte Sam Altman tarafından kuruluyor ve 1 milyar dolar yatırım yapmışlar o zaman. Şimdi çok güzel bir şey geliştirmişler. Mesela biz bir API vasıtasıyla o verileri alıp kendimiz de kullanabilecek hale gelebiliyoruz. Yani biz de bir yazılım geliştiriciyiz sonuçta. Onların geliştirdikleri o doğal dil işleme işlerini biz de kendi yazılımlarımız içerisinde kullanabileceğimizi anlattılar. İşte bunu yakın zamanda yayınlayacaklarmış. Bu da yine çok değerli bir şey.
Ha.
Biz bunu kendimiz yapmaya çalışsak çok ciddi bütçeler harcamamız gerekirken onlar oluşturdukları işte o konuşabilme, yazabilme yetisini bizlere muhtemelen sunacaklar. Biz de yazılımlarımıza bunu entegre edebileceğiz. Bu bence bizim açımızdan yani teknolojik olarak çok değerli bir gelişme.
Aynen öyle. Yani onun üstüne oturacak hep değil mi e-ticaret, dünyadaki ticaret.
Evet.
Yani bu teknolojilerin üstüne oturacak ve geldiği noktayı ben hani çok çok hızlı gelişiyor aşırı derecede. Ben hani katıldığım zaman Worldef'in ya da sizleri dinlediğim zaman bir yerden bir yere ben bile hani her etkinlikte, konferansta nereye gittiğimizi şey yapmaya çalışıyorum. İşin içinde olaraktan ilgili alanım olduğu halde. Yani bunlarla ilgili olmayan kişiler çok fazla çağın gerisinde kalacaklar ve ticarette bu anlamda çok elenenler olacak diye bir öngörüm var. Bilmiyorum bunun konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet. Yani doğru, her zaman bu işte değişiklikler çok önemli. Hani bizim mesela en başta bu işe başladığımız, işte etrafta gördüğümüz o zaman çok güncel, kaliteli işler yapan insanlar kendilerini güncelleyemedikçe kaybolduklarını görüyoruz. Bu şirketler için de böyle. Önemli olan işte bu güncel olayları takip edip gerçekten böyle inovatif şeylerle takip ederek büyümeyi sağlamak. Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz. Gerçekten bunu takip edemeyenlerin kaybolduğunu görüyoruz.
Trendler o kadar fazla hızlı bir şekilde değişiyor ki hani o trendleri takip etmek içerisinde teknolojiye de bir yanda hani şey oldu, e-ticarete girdiğin zaman sanki böyle startup firması gibi teknoloji tarafının da çok güçlü bir şekilde işi başlatıyor olması ya da bu hizmetleri dışarıdan satın alıyor olman lazım. Zaten teknoloji alt tabanı ile beraber geliştiğini ve biraz önce bahsettiğiniz yeni uygulamalar, hani Google neredeyse Google'un üstü dünyalar bize sunacaklar gibi bir yapıya dönüşüyor.
Dolayısıyla ben içerisinde olaraktan, yani Sefa Merve'nin CEO'su şey dedi, tekstil, benim üniversiteden arkadaşım Yalçın. Birlikte gittik. Konvansiyonelde devam etme ısrarı var. Ben onu bu tarafa çekmeye çalışıyorum. Ürünleri o kadar güzel ki size anlatamam. Ve birlikte görüşme şansı edindik. Dedi ki biliyor musun? Kız çocuğun var mı dedi. Var dedi, iki kızım. İki kızın dedi senin yaptığın işi yapmak istemeyecek. Yani artık daha sana ne söyleyeyim? Yani seni nasıl motive edeyim? Yani Türk biraz yani uzak geliyor insanlara da aslında bakıldığında, korkuyorlar. Yani o kadar çok şey böyle kulağa teknolojiyle doldu ki yani benim bildiğimin çok ötesinde dedi. Ben zannediyorum ki işte fotoğraf çekiyorsun, yüklüyorsun ve hani sipariş geldiğinde gönderiyorsun. Hani gerçekten işin içerisinde ihracatla yoğurmuş, yoğurmuş, hayatını vermiş ihracata insanların bile bu tarafı bu kadar farklı görmeleri beni çok şaşırtıyor. Ama bu tarafa geçtiğim zaman da inanılmaz bir dünyanın inanılmaz bir hızla ilerlediğini görüyorum. Ve bu ikisi arasında büyük bir gap var bence. Hani bundan çok bahsediyor olacağım. Bir grup bu ekosistemi oluşturmaya çalışan sizler, Hasan Bey'i de ben hani devlet tarafıyla da bu işin içerisine koyuyorum. Bu açığı kapatmak için neredeyse böyle çok çabalıyorsunuz. Yani bu eğitimleriniz, sizin bu platformunuz, hani bu çabayı görüyorum ve takdir etmemek mümkün değil. Yolunuz açık olsun. Çok teşekkür ediyorum bu arada. Başarılar diliyorum size.
Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.